XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Brawl Stars'taki xo alperen fan kulüplerine girip oradaki xo alperen fanlarına elmas vereceğim. Bunu da XO ailesi şöyle yapacağız. Onlara diyeceğim ki bak gel seninle vs atalım, eğer yenersen sana elmas. Ve evet, aynen bu şekilde onlarla vs atacağım ve beni eğer yenerlerse onlara üç yüz altmış elmas vereceğim. Ama XO ailesi onların bilmediği bir şey var. Kaybetseler bile ben onlara yüz yetmiş elmas vereceğim. Ama onların bundan haberi olmayacak. Onlar sadece eğer beni yenerlerse üç yüz altmış elmas alacaklarını bilecekler ve kaybettiklerinde bir şey alacaklarını bilmiyor olacaklar. Ve kaybetseler bile onlara ben yüz yetmiş elması hediye edeceğim her türlü. Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara ve yandaki zil tuşunu açanlara istediği karakteri ver. Amin. Şimdi hemen bu sağdaki kulüp tuşuna tıklıyorum ve buradan kulüp ara diyorum. Ve şimdi xo alperen fanı olan kulüpleri arayacağım. Buraya xo alperen yazıyorum. Ve şu an gördüğünüz gibi bir sürü kulüp çıktı. Bakın bunları kaydırıyorum, kaydırıyorum, kaydırıyorum. Bir sürü var XO ailesi. Bakın önünde çok fazla xo alperen fan kulübü var bu şekilde. Ve şimdi bunların birisine gireceğim ve oradaki bir xo alperen fanına V S teklif edeceğim. Eğer beni yenerse ona elmas vereceğimi söyleyeceğim. Bakın mesela XO ailesi burada tam doksan üç üyeli bir tane xo alperen fan kulübü var. Ve böyle bir tane kırmızı simgeli xo alperen fan kulübüne girdim. İçinde bir sürü kişi var. Buraya katıl diyorum. Hemen şöyle bir merhaba yazayım bakalım. Merhaba XO ailesi. Uhu! Hadi bakalım, yolladım. Ve cevap geldi bile. xo alperen fanı. Oha, xo alperen. Bu kişi tam bir kral yav. İsmini xo alperen fanı yapmış. Hemen yazıyorum. Beni eğer V S'de yenersen sana üç yüz altmış elmas vereceğim. Hadi bakalım ne yazacak. Abi ama sen çok iyi oynuyorsun. Kral yav. Hemen cevap veriyorum. Sen de bir xo alperen fanı olduğun için iyi oynuyorsundur eminim. Yolladım bakalım. Haklısın abi, seni izleyerek çok şey öğrendim. Proyum ben de ha. Bak bak bak. O zaman gel bakalım V S'ye. Yenersen elmaslarınla ne yapacaksın? Cidden çok merak ettim. Hadi bakalım, yolluyorum onu da. Brawl Pass alacağım abi. Vay reis be. Biliyorsunuz Brawl Pass yüz altmış dokuz elmas. Ve eğer yenerse ben ona üç yüz altmış elmas vereceğim. Üstüne elmasları artıyor bile. Onlarla da artık kendine güzel bir karakter veya bir kostüm alır artık. Hemen şimdi dostluk maçı kuruyorum buradan. Davet yolladım ve şu anda geldi. Onunla şu kafatası deresi haritasında kapışalım bakalım. Seçtim. Tek dedim. Oo, kral hemen hazıra bastı ya. Şimdi benim karakterim ne olsa? Ben Edgar'ı seçtim XO ailesi. Yıldız gücümü sert iniş olarak alacağım. Hadi bakalım savaş başlasın. Bakalım beni yenecek mi? Haydi oyuna girdik şimdi. Evet XO ailesi. Evet şimdi önce ben kutuları almam gerekiyor. Burada bütün kutuları hızlı hızlı alıyorum. Çünkü kutuları alıp enerjimi arttırmam gerekiyor. Çünkü eminim o da şu anda kutuları alıyordur. Bak bak bak, gördüm onu solda. Hadi bakalım. Bak bak bak, kutulara geldi. Çakal oradan vuruyor. <laughs> Tamam, ben onları bırakacağım. Çünkü Shelly aldığı için çok tehlikeli XO ailesi. Şu an Shelly'e karşı kafa tutmak istemiyorum. Buradan hızlı hızlı ben kutuları kasacağım. Bana bol bol enerji gerekiyor şu anda. Enerjileri kasıp taktik yapacağım. Ona böyle bir sürü enerjiyle saldıracağım. Sen şu an benim süper özelliğim var. Onda yok. Benim kendi kendine dolduğu için ben rahatım şu an. Gayet güzel. Her türlü avantajlıyım. Enerjim şu anda on oldu. Bak bak ne buldum burada. Oo, bir sürü kutu. Ben şu an bayağı kutu aldım bu arada ya. Bence benim şu an yenmesi bayağı zor olacak. Çünkü enerjim on üç oldu. Onu şu an gördüğüm anda <laughs> gördüm.
Gördüm sağda XO ailesi, bakın <laughs> enerjim on dört şu an, tek atacağım. Gördüm an tek atacağım. Bakalım. Oo, altta geziyor kral. Ben bir emoji atayım şöyle bakayım. Gülücük emojisi. <laughs> Şu an bence bayağı korkuyor çünkü enerjim çok fazla. Bakalım dört enerji çeliğiyle yenebilecek mi? Vuruyor sürekli böyle. Ben gene gülücük atıyorum. Artık üstüne atlayacağım. Bakalım bir şey yapabilecek mi? Atladım bakalım. Hop. Oo, saklamış buraya. <laughs> Ama tek attım. Ya abi çok iyi oynuyorsun ya. Aga be, üzüldü. Elmas kazanamadım. Aga be. Ama şu anda kendisi öyle sanıyor. Ben ona kaybetse bile XO Alperen fanı olduğu için her türlü elmas vereceğim. Sana bir sürprizim var. Yolladım. Oha, ne sürprizi abi. Al bakalım sana yüz yetmiş elmaslık Google Play kodu. Güle güle kullan. Yolladım bakalım. İnanamıyorum, çok iyi bir insansın abi, seni çok seviyorum demiş ve üstüne kalp atmış XO ailesi. Çok iyi ya. Ben insanları mutlu ettiğimde çok mutlu oluyorum XO ailesi. Ve şu anda bu XO Alperen fanının da mutlu olması beni aşırı derecede mutlu etti. Ben de ona kalp atıyorum böyle ve yolladım. Şimdi XO ailesi geçiyoruz başka bir kulübe. Ve şimdi XO ailesi bu sefer şöyle yapacağım. Daha derinlere ineceğiz. Ve XO ailemizin özel karakter çıkarma taktiği olan G O K Y L O YouTuber ismini yapanların olduğu fan kulüplerine gideceğim. Ve bakalım onlar efsanevi çıkarttı mı? Bunu göreceğiz. Ve tabii ki onlarla vs atacağım. Kulüp ara diyorum. Şimdi hemen efsanevi çıkarttıran özel ismi yazıyorum. Biliyorsunuz XO ailesi, ben bu özel ismi kendi hesabımda kullandım. Ve iki tane küçük kutudan iki tane efsanevi çıkarttık. Videosu da kanalda var. Ve bunu çoğu kişi kendi ismini yapmış ve efsanevi çıkartmış gerçekten de. Hatta bazı kişiler hem ismini yapmışlar hem de kulüp açmışlar bu şekilde. Şimdi o kulüplere giriyorum. Özel ismi yazıyorum. G O K Y L O boşluk YouTuber. Aradım. Ve şu an gördüğünüz gibi bir sürü özel isimli kulüp çıktı. Bakın kaydırıyorum, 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 kaydırıyorum. Çok fazla kişi hem bunu ismi yapmış hem de kulübü yapmış. Gerçekten de böyle yaptığınızda kesin efsanevi çıkıyor. Ve bakalım hem ismini hem de kulübünü böyle yapanlar kaç tane efsanevi çıkarttılar. Evet, mesela şu an şuradaki kulübe giriyorum. İçinde altı kişi varmış. Ve içindeki herkesin ismi G O K Y L O YouTuber. Gördüğünüz gibi şuna bakın XO ailesi. Herkesin ismi bu şekilde. Ve hatta birincinin profil resmi Crow. Muhtemelen Crow çıkartmış. Beşincinin resmi Byron. Gizemli Byron çıkartmış. Üçüncünün resmi Surge. Chromatic Surge çıkartmış. Ve şimdi kulübün açıklamasını okuyorum. Adını bu kulübün adı yapana efsanevi ve gizemli ve kromatik çıkıyor. Ve cidden çıkarmışlar da. Katıl diyorum bakalım. Bir selam vereyim bakalım. Merhabalar krallar. Yolladım bakalım.
One hour later.
Uf, XO Alperen gelmiş. Seni çok seviyoruz abi, hepimiz efsanevi çıktı. Vay be, Reis'e bak. Hemen söylüyor efsanevi çıktığını. Hesabının ismini bu isim yaparak kaç efsanevi çıkarttın? Yolladım bakalım.
üç efsanevi ve iki kromatik karakter çıktı. Abi kralsın valla. Oo kral ya. Hesabı fullemiş resmen. Bayağı bir çıkartmış. Artık ona V S daveti yollayacağım. Eğer beni yenerse XO ailemizin özel karakter çıkarma ismini yaptığı için ona üç yüz altmış elmas vereceğim. Ve eğer yenilirse bile şşş, çaktırmayın. Gene de bana yüz yetmiş elmas vereceğim. Gel efsanevi V S'si atalım. O zaman eğer beni yenersen üç yüz altmış elmas vereceğim. Yolladım bakalım. Madem o kadar efsanevisi var, onunla şöyle bir efsanevi savaşı yapalım bakalım. Bu isim sayesinde çıkartmış efsanevileri. Hakkını versin bakalım. Tamam abi ama çok iyi oynuyorum ha. Vay vay vay, iddialı. Hemen dostluk maçı kuruyorum. Odaya geldi ve şimdi sıra geldi kendi efsanevimi seçmeye. O da efsanevi alacak, ben de alacağım. Bakalım hangimiz yenecek. Şimdi XO ailesi ben buradan efsanevi Spike alacağım. Hem de karanlık Lord Spike, o yüzden bayağı havalı olacak. Seçtim bakalım. Süper özelliğim falsolu atış. Hazıra bastım bakalım, şimdi onu bekliyorum. O da bastı hazıra ve başlıyoruz, hadi bakalım. Şu an ikimiz de efsaneviyiz ve bakalım kim yenecek. Kimin efsanevisi daha iyi. Hadi bakalım bunu görelim şimdi. Bir de XO ailesi şu an bizde mükemmel karanlık Lord Spike var biliyorsunuz. Bu kostüm çok çok güzel ve bununla bence bayağı güzel olacak. Hemen buradan böyle bütün kutuları alıyorum. Hadi bakalım, güzel. Olabildiğince böyle enerji kasacağım. Bir sürü kasacağım enerjileri. Çakala bak, ortaya gitmiş. XO ailesi ortaya gitmiş. Bak bak bak. Gizli gizli oradan enerjileri alıyor. Çakallık yapıyor, taktik yapıyor. Hop şöyle vurayım. Gördüm gördüm, vurdum ona. Vurdum ona, vurdum ona. Hop şöyle vurayım. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Crow almış. Bu isim sayesinde efsanevi Crow çıkartmış. Ve şimdi bakalım Spike'ımızla onu yenecek miyiz? Enerjim şu an sekiz oldu, onun altı. Hadi bakalım. Crow bayağı tehlikeli, hep zehirlediği için. Bayağı güçlü şu an bir versus birde. Ben şu an gizli gizli çalılara girdim, hadi bakalım. Şuradan vurayım şöyle, hop vurdum. Vurdum, of. İki vuruşla tek attım XO ailesi. Çok iyiydi be. Abi çok fena oynuyorsun ha. Tüh ya, kaçırdım üç yüz altmış elması. Aga be, üzüldü reis. Evet birazcık sert tek attık XO ailesi. Ama sorun yok. Ona da yüz yetmiş elması vereceğim XO ailesi. Hiç üzülme. Ben bütün XO ailesini çok seviyorum ve yenilmiş olsan bile sana yüz yetmiş elmaslık Google Play kodunu veriyorum. Yolladım. Ve şimdi buraya kodu yapıştırıyorum. Kodu da yolladım. Güle güle kullan. Oha abi çok iyi birisin. Kral ya. Gene kalp atıyorum bu şekilde. Ve XO ailesi bugün fan kulüplerine girip onlarla V S attık. Ve xo alperen fanlarına elmaslarını verdik. Onlar çok mutlu oldu, ben çok mutlu oldum. Umarım eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan farklı videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'dan XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.